Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Murat abi, yine Euroleague'de kalıyoruz. Daha doğrusu Avrupa'da kalıyoruz. Ee, Obradovic'in verdiği bir demeç. Biraz ayıp mı etti Obra diye size soracağım. Partizan seyircisini överken Partizan'daki atmosfer Avrupa'da bir tek Panathinaikos'ta ve Maccabi'de var diye bir e, yani amaç aslında Partizan'ı övmekti. Fenerbahçe veya Türkiye'ye bir şey söylemek değildi ama insanın aklından da geçmiyor değil.
Ya alınanlar oldu. Ee, ama haklı diyenler de oldu. Ya bir kere şu e, gerçeği unutmamak lazım. Bu seçtiği üç takım hakikaten yıllardır basketbol kültürü olan, yıllardır basketbol taraftarı, seyircisini yetiştiren e, kulüpler. Maccabi zaten bambaşka çünkü Maccabi sporda, sadece basketbolda değil, İsrail'in Avrupa'daki sesi, İsrail'in Avrupa'daki varlığı. Şimdi bak,
Komik bir cümle oluyor İsrail'in Avrupa'daki varlığı diye coğrafi nedenden dolayı ama.
e, yani işte <laughs> o zaman Avrupa ve Orta Doğu değil.
<laughs> Evet. <laughs>
Bak Maccabi ilk Euroleague şampiyonluğunu bin dokuz yüz yetmiş yedide kazanmış. bin dokuz yüz yetmiş yedide. bin dokuz yüz seksende finalde kaybetmiş. Madrid'de seksen dokuz seksen beş son saniyede, bin dokuz yüz seksen birde yine kazanmış. Yani şimdi böyle bir geçmişi var.
Evet.
Zaten ülkenin göz bebeği. E bir de başarı yılla anlatabildim değil mi?
Tabii tabii tabii. Bir de o bir de yani e, spor anlamında bakıldığında İsrail çok başarılı bir başka e, dallarında bir geçmişi olan bir ülke olmadığı için Maccabi oranın göz bebeği ve e, çok da orayı bilen daha iyi bilir.
Panati Evet, her şeyi. Yani şimdi Fenerbahçe Euroleague'de final oynarken Fener kaybetsin diye dua eden bir sürü insan var Türkiye'de.
Vatan milliyetçilik tabii. Milliyetçilik duyguları çok yüksektir orada.
Maccabi'de öyle değil.
Tarihi sebeplerden dolayı.
Maccabi'de bütün İsrail Maccabi'yi tutuyor.
Tabii.
iki üç istisna olabilir. Ama müthiş bir basketbol kültürü var.
Tabii tabii tabii.
E, e, Panathinaikos bin dokuz yüz doksan dörtte, doksan dörtte Euroleague üçüncüsü oldu. E, doksan altıda ilk şampiyonluğunu kazandı Euroleague'de. Daha Obra yok.
Yok.
E zaten bu başarı gelirse Yunan basketbolu ve e, şeyin sporu olmuş. Ülkenin sporu Avrupa Şampiyonası'ndan sonra.
Hı hı.
E yani şimdi Panathinaikos'ta da müthiş bir birikim var. E Sırbistan, Yugoslavya zaten basketbolun kalbiydi Avrupa'da. E Partizan bin dokuz yüz yetmiş üç yılında salonuna kavuştuktan sonra, bak o, o da ne kadar önemli.
Tabii.
yetmiş dörtte Koraç finali oynadı. yetmiş sekizde Koraç'ı kazandı. yetmiş dokuzda Koraç'ı kazandı. seksen dokuzda Koraç'ı kazandı. seksen sekizde Euroleague'de Final Four oynadı. Bunların hepsi Obra oyuncu veya Obra'dan önce. Şimdi böyle bir geçmiş, yani Divatslar, Paspaliler, yani e, Deli Pagiçler, herkes orada. <laughs> Yani şimdi Obra Fenerbahçe'yi bir kere çok seviyor. Ama Fenerbahçe taraftarına kırgın olduğu dönemler de buradayken vardı. Kaç kere ya Afyon maçına da gelin. Şimdi bu ülkelerde onu söylemesine ihtiyaç yok.
Yok.
Çünkü yani bugün Partizan açık idman yapsın taraftarı, on beş bin kişi gelir oraya.
Bir kişi gider. Tabii.
Ama Obra'nın, yani ben o zamanlar maçları anlattığım için biliyorum. Saatler önce gidiyorsun. O bitmeyen bir metro inşaatı vardı orada. Kaç sene sürdü. Tam şeyin burnunun dibinde.
Tabii.
E, Türkiye'deki ekonomik durum, şimdi Yunanistan'da da ekonomi iyi değil diyeceksin ama euro kazanıyorlar.
Ben başka bir yerden şey yapacağım. Evet, <laughs> buyurun.
Şimdi hayır, bunları da hesabın içine katmak lazım. E, ikinci yılında ilk tarihindeki Fenerbahçe'nin ilk Final Four'u yaptı. İkinci yılı final oynadı. Üçüncü yılı şampiyon oldu. Dördüncü yılı final oynadı. New York Dolls diye e, e, efsane, yani efsane şöyle, e, yeraltı müziğinin efsanesidir benim gençliğimde. Bir rock and roll grubu vardı. Too Much Too Soon diye bir şarkıları vardır. Yani çok fazla çok çabuk geldi diye. Tabii medyanın da algı operasyonuyla bazı Fenerbahçeliler üç finali beğenmemeye başladı. Arka arkaya Euroleague'in, eski Euroleague dahil tarihinde üç tane arka arkaya final oynamış kaç takım var biliyor musun?
İki diyeceğim tahmin ederek, bilmiyorum.
Real Madrid, C S K A, efsane Jugoplastika, e, Kukoc, Radja falan.
S K, Fenerbahçe mi? Ha tamam, evet. Tabii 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 tabii. O tarihteki en iyi takım olabilir.
E, Aza Nikolic'in yönettiği inanılmaz bir Varese, o zaman İtalya büyük paralar veriyordu N B A oyuncularına. En geride de bir Riga takımı var. Gomelski koçun.
Sene kaç? Enge üç.
Yani ilk yıllar ama Rusya yok o zaman.
Tamam. Yok.
Sovyetler Birliği var. Gomelski zaten yılın koç ödülü onun adına veriliyor.
Hı hı.
Yani şimdi bu kadar az rastlanan bir başarı ki bunlarda Riga ve C S K'da iki tane, ilk C S K'da iki tane Avrupa'da o zaman tam anlamıyla basketbol ülkesi denilecek ülke vardı. Sovyetler Birliği ile Yugoslavya. Daha Yunanistan falan yoktu. E şimdi ya yine kaybettiler finalde dersen adam alınır. Hayır ama bu algı yaratıldı. Fenerbahçe'nin bütçesi hiçbir zaman Real Madrid'lere, Barcelona'lara, C S K'lara, Milano'lara yaklaşmadı. Hep Fenerbahçe'nin parası konuşuldu. Rahatsız etti bu adamı. Ondan haklı olduğu şeyler de var. Üç finalin küçümsenmemesi lazım.
E, tabii ki canım, o başka.
Be, ama küçümsendi.
O, o başka, bu demeçten başka. Burada taraftardan bahsediyor.
Ya şimdi bak, ya burada şeyden bahsediyoruz.
Yani
Yani Michelangelo'dan bahsediyorsun. Yani ne bileyim e, Başka kim var öyle ulaşılmaz?
Yani evet.
Neydi e, opera?
Michael Jordan diyelim istiyorsanız. <laughs> Ulaşılmaz.
Ya bak ona bile, onu bile tartışılacak iki üç oyuncu çıktı.
Konuma getirdik.
Yani şu anda tartışabilir misin?
Evet evet. Yok hayır.
Avrupa basketbolunda.
Yok. Bir daha da öyle bir şey olamaz zaten.
Ha?
Çok çok imkansız.
Beş farklı takım, altı farklı takımda farklı Avrupa kupaları.
Yok, mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil, mümkün değil. Yok.
Ya adam gittiği yerde şey yaratıyor ya.
Şimdi Murat abi burada size katılmadığım konu var. Bir de katıldığım konu var.
Kesin vardır çünkü biraz duygusal bir şey oldu.
Kat... Yok, katılmadığım konu şu. Obradovic'in evi neresi? Partizan.
Evet.
İkinci evi neresi? Panathinaikos. Üçüncü evi neresi? Fenerbahçe.
İstanbul inşallah.
İstanbul.
Evet.
Yani bakıldığında kariyerine ve e, ona sahip çıkmaya hem öyle hem de e, kendisine de sorsanız herhalde bu sırayla gidiyordur yani.
Ha, en uzun yıllar kaldı. Evet.
Birincisi Partizan, ikincisi Panathinaikos, üçüncüsü de İstanbul ve Türkiye ve Fenerbahçe. Şimdi siz bir liste verdiğinizde bu listede Partizan'ı, Panathinaikos'u koyup Fenerbahçe'yi koymadığınızda ister istemez bir tepki geliyor. Yani bu e, yani bu ve bahsettiği şey basketbol geçmişi olsa herkes altına imza atar verdiğiniz istatistiklerden.
Bak haksız demiyorum tepkiyi yapanlar. Ama o geçmiş de onu yaratıyor işte.
Ama taraftar, gel oraya da şey yapacağım, hak vereceğim ama şimdi taraftar dediğinizde Fenerbahçelilerin Fenerbahçeliliği Obradovic'le veya basket takımıyla başlamadı. Basket takımındaki başarılarla başlamadı. Fenerbahçe taraftarı ve Galatasaray ve Beşiktaş ve e, Türkiye'deki köklü spor kulüplerinin taraftarlıkları bütün Avrupa ve bütün dünya tarafından biraz tatlı serte kaçan, fanatizme kaçan ve de atmosfer olarak her zaman çok övündüğümüz, hatta bazen sınırları da aştığımız bir spor kültürüne sahibiz biz.
Ben sana bir şey sorayım mı? Araya giriyorum sonra devam edersin. Ben Fenerbahçe taraf taraftarını, basketbol taraftarını bugünkü duruşuyla Panathinaikos'a tercih ederim.
Yüzde yüz.
Ha, ben orada çok maç anlattım. Sigaralar atılıyor, oklar atılıyor.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Tamam mı? Fenerbahçe taraftarı kalsaydı üç beş sene daha sayısı daha da artacaktı. Oyunu biliyor. Hakemin hemen yanlış şeyine anında tepki gösteriyor.
Kesin. Kesin.
Ne küfür var, ne sahaya bir şey atılıyor. Basketbol taraftarı, seyircisi bu olmalı. Bak Maccabi sınırı zorlar ama Panathinaikos taraftarı gibi sınırı geçmez.
Geçmez. Geçer. Tabii tabii.
Orada da ben onlarca maç anlattım.
Yüzde yüz. Yüzde yüz tabii ki. Daha bilinçlidir Maccabi taraftarı. Panathinaikos'ta e, sınır, zaten sınırı geçerek başlıyorsunuz maça. Ondan sonrası e, kıyamet.
Partizan'da bak hiç anlatmadım. Şimdi
Orası da çok e, zor bir deplasman.
yani şeyde anlattım, Kızıl Yıldız'da anlattım ama Partizan maçı hiç anlatmadım. Şimdi aklıma geldi.
Yani, yani şunu söyleyeceğim.
Kariyer first. <laughs>
E, Basketbol kültürü olarak bakılırsa ne yazık ki Türkiye, ki bunu ya geçen hafta ya önceki haftada konuştuk. Yerel yönetimin yetersizliğinden dolayı o kültürü biz e, bir seviyeye taşıyamadık. Yani Türkiye Ligi'ne olan ilgi, taraftarların Türkiye Ligi'ne olan ilgisi, izlenimi, maça gitmesi, e, o kültür bizde yok. Yani onu ne yazık ki diyerek e, açık yürekle söyleyebiliriz. Derbi maçları oynanıyorsa var, yine tribünler dolu. Ama o tribünlerin dolu olmasının sebebi basketbol sevdasından değil, Galatasaray-Fenerbahçe maçıdır. İşte Fenerbahçe-Galatasaray, Fenerbahçe-Efes maçıdır. O zaman doluyor tribünler ama onun dışındaki maçlarda ne yazık ki takımlarımız daha boş e, stadlarda mücadele ediyor. Ama bir Avrupa maçı olduğu zaman
Yok, orada da seçiyorlardı. O metro inşaatı sırasında bak ben çok iyi hatırlıyorum. Şimdi esasında Obra kendine de biraz haksızlık yapmış. O civardaki Ataşehir'deki bütün lokantalar, kafeler, barlar Obra'nın heykelini dikmeli.
tabii canım, onu tabii, <laughs> tabii ki.
Hatta Obra'nın parasını verip kalmasını sağlasaydılar.
Tabii tabii ekonomiye katkısı o civarda çok yüksek olmuştur ama söylemeye çalıştım Murat abi, bir, bir maç var ve taraftara ihtiyacı var o takımın.
Ha gelir, doldurur.
Türk spor, Türk spor seyircisinin, ki bunun içinde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, bütün büyük kulüplerimiz için geçerli ama Fenerbahçe için de çok, e, Obradovic özelinde konuştuğumuz için çok geçerli.
Tamam.
O stat kolay kolay ne boş olur ne sessiz kalır. Bir haksızlık var. Ha, şimdi geri dönecek olursak neden Panathinaikos, neden Partizan, neden Maccabi'yi siz zaten çok güzel özetlediniz. Bu takımların maçlarına lig maçı mı, antrenman mı, en önemli maç mı, değil mi? Seyirci ayırt etmeden gidiyor. Bizde ne yazık ki basketbol kültürü gelişmediği için biz bunu seçerek gidiyoruz.
Bak Obra neye kızmış olabilir biliyor musun? Kırılmış olabilir. Taraftarın o algı operasyonuna inanmamasını bekliyordu.
Ben Obradovic'in burada çok kırılarak söylediğini düşünmüyorum. Bu çok dürüst bir açıklama. Yani Obradovic tarafından bakıldığında sizin bahsettiğiniz sebeplerden dolayı o kültür Türkiye'de yoktu. O yüzden de Partizan'la aynı kefeye koymam. Yani açık antrenman on beş bin kişi gelecek bir taraftar yoktu olabilir.
Ya o futbolda bile zor olur.
Tabii.
Yani takımın arda arda Avrupa'da on maç kazanmış olması lazım.
Onların
Ligde namağlup gidiyor olması lazım. O zaman olur.
yapacak şey de herkesin, İstanbul büyük bir şehir, yapacak şey çok fazla var.
Ama böyle inişli... Ha?
İnsanların sosyal hayatı yoğun falan, iş temposu yüksek. Maccabi dediğiniz yer çok daha ufak bir yer falan.
Ha, o, bak onlara gir.
Onlar da değer, onlar da değerli.
E, Atina da İstanbul'un yanında e, bo- bonus gibi kalıyor.
Heh. Yani onlar da geçerli. Bunun içine baktığınızda sadece taraftarlık duygusu yok zaten. Yani yaşanılan metropol, bir sürü denge var. Sadece benim söylemeye çalıştığım Obradovic bir konuda Partizan ve e, Panathinaikos'u geçirip Fenerbahçe'yi geçirmediğinde Fenerbahçe taraftarının kalbinin kırılmasını da Fenerbahçe taraftarına hak veririm. Obradovic'e vermem.
Ben ha- ben haksız demiyorum ama
Yani orada <laughs> söylediği doğru olsa bile geçirmesi lazım diyorum ben. Yani e, burası senin evin. Bazen de pozitif ayrımcılık yapmakta e, bu kadar dürüst olmaya gerek yok her konuda. Çünkü o taraftarda o başarılar sağlanırken çok büyük bir itici güç oldu.
<laughs> evet. Yani zaten e, kalite değil, yani quality değil, quantity'den söz ediyor bence.
Bence de.
Ben orada bazı maçlar anlattım. Yurt dışında yüzlerce maç anlattım. Hiçbir yerde o atmosfer yoktu. Ha, daha saldırganı vardı.
Tabii.
Ama daha güzeli ve daha etkilisi yoktu.
E- efektifi.
Real Madrid, Maccabi maçı falan, Chase, bir tane C S K A maçı.
Tabii.
İnanılmaz. Full, tıklım tıklım, kadınlar, çocuklar hepsi ayakta. Ama işte maç, maçtan maça o şey oluyordu.
Tabii şöyle özetleyebilir miyiz? Panathinaikos maçına gittiğinizde biz buradan sağlam çıkacak mıyız baskısı oluyor. Fenerbahçe'nin o seyircisi olduğu zaman Fenerbahçe seyircisi A U diyorsa ulan faulümü kaçırdım ben hakem diyor. Çünkü hakikaten haklı bir ses çıkarma ve haklı bir...
Evet, ve do- doğrusu da bu ama.
Bence de öyle. Bence de öyle. Ve de e, yani zaten şöyle bir gerçek var. Murat abi konuyu çok uzatmadan. Yeni stat yaptığınızda e, gelen seyirci de değişiyor. Yani Panathinaikos'un stadı ile Fenerbahçe'nin e, stadına gittiğinizde profil çok farklı. O açıdan bakıldığında da daha bilinçli, daha e, basketbolu seven bir kitleyi çekmeye başlıyorsunuz. O da direkt birebir yansıyor. Keşke Fenerbahçe'yi de söyleseymiş diyorum ben. Yani bu konuyu e, çok da uzun uzadıya şey yapmadan Obradovic tamam çok başarılı ama burada da keşke söyleseymiş. <laughs>
Ya beklentileri çok farklı.
Negatif, Murat abinin ağzından Obradovic hakkında negatif bir şey almaya çalışıyorum.
Hem kendisi... Hayır.
Başarılı <laughs> olabilecek miyim?
Ya iyi kötü iyi kötü tanıdığım için beklentileri kendisinden de çok farklı.
Tabii canım.
Kulübünden de farklı, taraftarından da farklı. Sadece onu söyleyeceğim. Fenerbahçe taraftarının onu çok çok mutlu ettiği bir sürü e, maç var. Yani bir sürü. Ama o hep bir çizgi istiyor.
Bakalım. E,
Keşke söyleseydi de bu kadar zaman.
konuşmasaydık <laughs> evet.
<laughs>
Bakalım Partizan'da başarı gelecek mi istenilen e, Euro gidiyorlar.
Şu anda namağlup gidiyorlar.
Bakalım seneye Euroleague'e taşıyabilecek mi?
Demek ki bir sene basketbolu iyi çalışıp tekrar öğrenmiş.
Ve geri <laughs> bir sene unutmuş muydu?
E, o da söylendi abi.
<laughs>
Gerisinde kaldı diye. Yazıldı hatta. Neyse.
Diyelim ve N B A'ye geçelim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.